Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'taki sinir bozucu karakterleri ikinci bölümündesiniz. Başlıyoruz. Sizden yüz görüntülenme olunca bunun ikinci kısmının geleceğini söylemiştim ve bunu yaptınız. O yüzden bu videoda beş yüz izlenme olursa üçüncü kısmı yapacağım. beşinci sırada Alpha. Alpha cidden sinir bozucu ormancılardan bir tanesi. Neden? Çünkü ikinci mi birinci yeteneğinde mi ne hayvan kadar can çalıyor. Yani M L B B buna bir ayar getirsin artık. Dördüncü sırada Fanny. Fanny ki bu kızı pek bilmiyorsunuzdur diye söylüyorum. Yine aşırı derecede iyi ve güzel bir şekilde oynanırsa oyununuzun içine de eder. Üçüncü sırada Selena. Selena'nın da iyi bir oynanışı varsa eğer bu karakterden kaçmak imkansız aga. Yani birinci formunda işte donduruyor monduruyor şöyle yapıyor ama ultisinde ise cidden e- ikinci sıra Yuzong. Bu karakter ejderha formunda bile olmasa dahi hayvan kadar can çalmasıyla ölümsüz olabiliyor. Birinci sırada Floryn. Bu karakter hakkında diyeceğim tek şey